Galaksi çeşitleri nelerdir? Galaksi nedir? Bir galaksi, büyük miktarda gazın, tozun ve milyarlarca yıldızın kütle çekimiyle bir arada kalmasıyla oluşur. Bütün galaksiler bu sayılanlardan meydana gelir. Değişik olan ise şekilleri ve büyüklükleridir. Galaksiler dört gruba ayrılır bunlar. bir. Sarmal galaksiler, spiral galaksiler. Evrende en yaygın bulunan galaksi tipidir. Samanyolu'na en yakın galaksi olarak bilinen Andromeda galaksisi bu tipte bir galaksidir. Küre biçiminde bir çıkıntı içeren çekirdeğe benzer. iki. Çubuklu sarmal galaksiler. Samanyolu galaksisi bu grup içerisindedir. Çubuklu spiral galaksileri özellik bakımından normal spiralli galaksiler ile farklılık göstermezler. Ancak aynı zamanda şişkin merkez boyunca uzanan parlak yıldız çubukları vardır. üç. Eliptik galaksi. Eliptik galaksiler uzamış küresel şekilleriyle merkezde çekirdek veya çıkıntı olmamasıyla tanınabilir. Eliptik galaksilerde çekirdek olmamasına rağmen galaksi merkezi daha parlaktır ve dışa doğru parlaklığı azalır. dört. Düzensiz galaksi adından da anlaşılabileceği gibi bu tip galaksilerin şekilleri düzensizdir. Düzensiz galaksiler gaz, toz, yıldızlar, bulutsu oluşumlardan, nötron yıldızlarından, kara deliklerden ve tüm galaksilerde ortak olan elementlerden oluşur.